İETT yolcuların olumsuz hava şartlarından etkilenmemeleri için kent genelinde kapalı durakları yaygınlaştırmaya devam ediyor.
Mümkün mertebe tabii ki durakların elverişli ve bakımlı olması hepimiz için iyi.
İETT olarak toplu taşımadaki hizmet kalitesini arttırmak için yolcularımızı otobüs beklerken olumsuz hava koşullarına etkilenmemesi için açık duraklarımızı kapalı durak haline getiriyoruz. Bu kapsamda son 5 yılda yoğun çalışmalarımız sonucunda 2243 durağımızı kapalı hale getirdik. Yolcularımızdan çok önemli ve pozitif geri dönüşler aldık. Çok memnun olduklarını ilettiler.
Valla bekliyorduk daha önceden de, yani biz bunu çok yaşadık. Burada yoktu daha önce mesela, oturak olarak koymuşlar. Güzel emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
En önemlisi hadi bizler bir şekilde idare ediyoruz ama gerçekten çocuklu anneler, hani bebek arabaları, en azından onların durabileceği, oturabileceği, korunabileceği yerler herkes de yanında hazırlıklı olmuyor ve toplu taşıtımda herkesin kullandığı bir araç. O yüzden tabii ki bunun önlem alınması güzel.
Ayrıca engelli yolcularımız için de çalışmalar yaptık. Engelli yolcularımızın faydalanabileceği Braille alfabelerin olduğu akıllı ekranlar yaptık. Bu yaptığımız akıllı ekran sayısı 345 oldu son bir yılda. Toplamda da 1161 durağa ulaştık. Bu çalışmaları ilerleyen dönemlerde devam edip yeni projelerle daha da arttırmayı düşünüyoruz.
Çok güzel. Bunu gördüm. Birkaç yerde daha gördüm. Ama tabii ki de çok avantajlı. Yani sonuçta bir sürü engelli arkadaşımız var. Hepimiz birer engelli adayız bir anlamda.